Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar konusuna devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili 2018 yılında AYT'de bir soru geldi. 2019 yılında da TYT'de bir soru geldi. Evet, tabii ki AYT'de asit, bazlar, tuzlar konusu tekrar var. AYT olarak gelmişti arkadaşlar 2019'da. Evet, devam edelim. Asitler. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verebilen maddelere biz asit diyoruz. Tatları ekşidir. Aklınıza limon gelsin. Yakıcı ve tahriş edicidirler. Yani mermer yüzeyleri tahriş ederler. Turnusolu kırmızı yaparlar. Sulu çözeltilerin oda koşullarında pH değeri 7'den küçüktür diyoruz. Laboratuvarlarda yaygın kullanılan asitlere hidroklorik asit, HCl, sülfürik asit, H2SO4 ve nitrik asit örnek verilebilir. Evet, bazılarında tadı acıdır. Dokunduğumuzda ciltte kayganlık hissi oluşturur. Turnusol kağıdının rengini mavi yaparlar. Sulu çözeltilerin oda koşullarında pH değeri 7'den büyüktür. Hayatımızda karşılaştığımız birçok bazik özellikte madde vardır. Mesela temizlikte kullandığımız sabun ve deterjan, çamaşır suyu, işte diş temizliğinde kullandığımız diş macunu, inşaatlarda kullandığımız sönmüş ve sönmemiş kireç, lavabo açıcı olarak kullandığımız sodyum hidroksit, bunların hepsi bazik özellikteki maddelere örnek olarak verebiliriz. İndikatör. Şimdi indikatör arkadaşlar, ortamın asit ya da bazlığına göre renk değiştiren boyar maddelere biz indikatör diyoruz. Doğal indikatörlerden bahsedelim. Mesela mor renkli üzüm suyu. Biz üzüm suyuna asit eklersek rengi kırmızıya dönüyor. Eğer baz eklersek rengi sarıya dönüyor. Zeytuni bir renk diyoruz. Çaya limon sıktığımda rengi kahverengiden sarıya dönüyor. Metanole kırmızı lahana bırakın arkadaşlar. Ne oluyor? Bu çözelti kırmızı renk oluyor. Daha sonra ben bu çözeltiye asit ilave edersem rengi pembeye dönüşüyor. Eğer baz ilave edersem rengi yeşile dönüşüyor. En yaygın kullanılan indikatör turnusoldur. Turnusoldan çok bahsedeceğiz. Yaygın kullanılan indikatörler yine turnusolun yanında yine yaygın olarak kullandığımız indikatörler var. Bunlar fenol, fitalein, metil oranj, alizarin sarısı, timol mavisine örnek verebiliriz.
Evet, pH kavramı. Bir çözeltinin asitlik ya da bazlık derecesini ya da nötr olduğunu pH ölçü birimiyle belirleyebiliriz. pH metre arkadaşlar 0'dan 14'e kadar. Bu 25 santigrat derece sıcaklıkta. Şimdi 0 ile 7 arasında madde asittir. 0 ise kuvvetli asittir. 7 ise nötrdür diyoruz. 7 ile 14 arasındaysa da bazdır diyoruz. Şimdi asitlik özelliği 0'a doğru artıyor. 0 ise kuvvetli asittir. Bazlık özellik de 14'e doğru artıyor. 14 ise kuvvetli bazdır diyoruz. Evet, asit ve bazların sulu çözeltileri. Suda çözündüğünde ortama hidrojen iyonu veren maddelere asit, OH iyonu veren maddelere de baz diyoruz. Mesela hidroklorik asit, bakın suya hidrojen iyonu verdi, asit. Sodyum hidroksit suya OH iyonu verdi, bazdır diyebilirim. Yaygın kullandığımız asit ve bazlar, bunları bilelim arkadaşlar. AYT'de asit ve bazlar konusunda da yine ihtiyacınız olacak. <coughs> Pardon. Evet, HCl yani hidroklorik asitin yaygın ismi tuz ruhu, sülfürik asitin yaygın ismi zaç yağı, nitrik asitin yaygın ismi kezzap, asetik asitin yaygın ismi sirke ruhu, bu da fosforik asit. Sodyum hidroksitin yaygın ismi sut kostik, potasyum hidroksitin potas kostik. Bakın sodyum varsa sut kostik, potasyum varsa potas kostik diyoruz. Magnezyum hidroksitin yaygın ismi magnezyum sütü, kalsiyum hidroksit sönmüş kireç, amonyak. Bu da amonyak. Evet, asidik oksitler. Oksijen sayısı fazla olan ametal oksitleri asidik oksittir. Suda asit özelliği gösterirler. Yani suyla tepkimeye girdiklerinde asitleri oluştururlar. Karbondioksit bakın arkadaşlar ametal oksit değil mi? Asidik oksit. Suyla tepkimeye girdiğinde asiti oluşturuyor. Ametallerin oksijen sayısı az olan oksitleri suyla tepkimeye girmez ve bunlar nötr oksittirler. N2O, karbon monoksit, azot monoksitlere örnek verebiliriz. Bazik oksitlerde metallerin oksitleri genelde baziktir diyoruz. Suyla tepkimeye girerek bazları oluştururlar. Mesela kalsiyum hidroksit, bakın metal oksit suyla tepkimeye girdi, bazı oluşturdu. Evet, asit baz tepkimelerinden bahsedelim. Asitle baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. Mesela HCl'le sodyum hidroksit tepkimeye girdi, sodyum klorür ve suyu oluşturdu. Net iyon denklemimiz arkadaşlar, asitten gelen hidrojen iyonu Bazdan gelen OH iyonu birleşip suyu oluşturuyorsa bu nötralleşme tepkimesidir diyebiliriz ve net iyon denklemimiz de budur arkadaşlar. Nötralleşme tepkimelerinde nötralleşmenin tam olabilmesi için asitten gelen hidrojen iyonunun mol sayısıyla bazdan gelen OH iyonunun mol sayısı birbirine eşit olduğu anda arkadaşlar nötralleşme tam olur diyoruz. Mesela HCl ile sodyum hidroksit tepkimeye girdi. Birer mol koydum. Bakın 1 mol hidrojen iyonu var. 1 mol OH iyonu var. O zaman nötralleşme olur. Şimdi burada 2 tane hidrojen var. 1 mol koyduk. 1 çarpı 2, evet 2 mol hidrojen iyonu var. Diğerine bakıyorum. 2 mol sodyum hidroksit koymuşuz. Başında da 2 var. O zaman nedir? Bu da 2 mol OH iyonudur. Evet bakın nötralleşme tam olur. Mol sayıları eşit. Asitlerin metallerle tepkimeleri. Şimdi aktif metallerin asitlerle tepkimesinden tuz ve hidrojen gazı oluşur. Şimdi aktif metal, pardon şunu yanlış yazılmış. Sodyum metali HCl'le tepkimeye girdi. Sodyum klorür ve hidrojen gazı oluştu. Bakın aktif metaller. Kimler de aktif metaller? 1A, 2A, 3A grupları aktif metallerdir. Daha sonra yani hidrojenden aktif olan metallere biz aktif metaller diyoruz. Hidrojenden pasif olanlara da yarı soy veya tam soy metaller diyoruz. Bunları bilmenize gerek yok. Genel manada zaten konular ilerledikçe bilmeniz gerekiyor. Şöyle aktif metaller asitlerle tepkimeye girdi, hidrojen gazı oluşturdu dedik. Yarı soy metaller arkadaşlar normal asitlerle HCl, asitik asit gibi asitlerle tepkimeye girmezler. Sülfürik asit, nitrik asit ile tepkimeye girerler diyoruz. Ve bundan NO2, SO2 gibi gazlar oluştururlar. Hidrojen gazı oluşturmazlar. Kimdir yarı soy metaller? Bakır, gümüş, civa. Bu üçü yarı soy metaldir arkadaşlar. Tam soy metalde altın ve platindir. Altın ve platin de hiçbir şeyle tepkimeye girmez. Sadece kral suyuyla tepkime verirler. Bu kral suyu dediğimiz şey de 3 hidroklorik asit, 1 nitrik asittir. Şu an bu müfredatta yok arkadaşlar. Bilmek zorunda değilsiniz. Yani kral suyunun ne olduğunu bilmek zorunda değilsiniz. Ama ben yine de verdim size. Şöyle bir de yarı soy ve tam soy metallerinin kodlamasını şöyle kodlayabilirsiniz. Cumhur haksızca ağlayanların patlatır avucuna diye kodlayabilirsiniz. Bilmeniz gerekiyor yarı soy ve tam soy metalleri.
Evet, bazların metallerle tepkimeleri. Hem asit hem de bazlarla tepkime veren metallere biz amfoter metaller diyoruz. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Nasıl kodluyoruz? Al sana zengin pabuçlu krom berilyum. Alüminyum, kalay, çinko, kurşun, krom ve berilyum arkadaşlar amfoter metaldir diyoruz. Amfoter metaller bazlarla tepkimeye girerler. Tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Bakın alüminyum bazla tepkimeye girdi. Tuz ve hidrojen gazı oluşturdu. Amfoter metallerin oksitleri de amfoter özellik gösterdiğinden amfoter oksitler de hem asit hem bazlarla tepkime verir diyoruz. Evet, asit yağmurları. Kömür, petrol gibi fosil yakıtlarının yakılmasıyla atmosferde oluşan NOx, SOx ve karbondioksit gibi gazlar havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarını oluştururlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar asit yağmurlarına neden olan 3 temel asidimiz var. Bunlar karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit. Bunlar atmosferdeki su buharıyla tepkimeye girip asitleri oluşturuyorlar ve asit yağmuru olarak yeryüzüne iniyorlar. Asit yağmurlarının etkilerinden bahsedelim. Asidik yağışlar ağaçların yapraklarının gelişimini ve büyümesini engeller. Kireç taşı ya da mermerden yapılmış bina ve sanatsal yapılara zarar verir. Toprağın kimyasal yapısını bozar. Deniz, göl ve nehirlerin pH dengesini etkileyerek balıkların ölümüne neden olur. Ekolojik dengeyi bozar. Evet, bu gibi zararlar var arkadaşlar. Zararları uzun yıllar sonra ortaya çıkıyor. Nasıl azaltabiliriz peki bu asit yağmurlarını? Fabrika bacalarına filtre takarak, taşıtların bakımını zamanında yaparak toplu taşıtların kullanımını arttırmalıyız. Asit ve bazların temizlikte kullanımından bahsedelim. Çamaşır suyu, kir ve lekelerin çıkarılması, çamaşırların beyazlatılması, banyo, tuvalet temizliğinde kullandığımız kimyasal maddedir arkadaşlar. Formülü bu şekilde sodyum hipoklorit şeklinde okuyoruz. Bakın geçtiğimiz yıllarda arkadaşlar bunun formülünü sordular. Önemli. Tuz ruhu. Ne demiştik? Asıl adı hidroklorik asittir. Metal yüzeylerdeki pası, kireci temizlemek için kullanıyoruz. Kireçler bazik özellikte. Ne kullanırız o zaman bazı çözmek için? Asit kullanmamız lazım. Bu da tuz ruhu. Lavabo açıcılar yine sodyum hidroksit kullanıyoruz. Lavabolardaki tıkanıklığı gidermek için yağ, saç gibi organik maddeleri çözen bazik çözücü olarak sıcak su ile birlikte kullanıyoruz lavaboları açmak için.
Evet, çamaşır suyu ile tuz ruhunu arkadaşlar kesinlikle birbirine karıştırmıyoruz. Eğer karıştırırsak bakın şöyle bir tepkime gerçekleşir. Ne oluşur? Klor gazı oluşur. Klor gazı çok tehlikeli bir gazdır arkadaşlar. Eğer solunursa ciddi solunum yolu problemlerine, hatta ölümlere bile neden olabilir. Çok tehlikeli. O yüzden çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırmıyoruz. Evet, tuzlar ve özelliklerinden bahsedelim. Şimdi asitten gelen eksi yüklü iyon ile bazdan gelen artı yüklü iyonun oluşturduğu iyonik yapılı bileşiklere biz tuz diyoruz. Tuzlar oda koşullarında katı haldedirler. Tuzlar kristal yapılıdırlar. Tuzların erime noktaları yüksektir. Sodyum klorür, diğer adı yemek tuzu veya sofra tuzu arkadaşlar. Bu en çok kullandığımız tuzdur. Suda iyi çözünen beyaz kristal yapılı bir bileşiktir. Gıdalarda tatlandırıcı olarak, yani yemeklerimizde kullanıyoruz. Gıdaların korunmasında, uzun süre saklanmasında kullanıyoruz. Tıp ve eczacılıkta serum gibi kullanıyoruz. Dericilik sektöründe kışın buzlanmaya karşı işte yollara dökülüyor arkadaşlar. Birçok alanda kullanılıyor. Önemli bizim için. Sodyum karbonat, yaygın adı çamaşır sodası ve soda külü olarak bilinir. Camın ana bileşenlerinden biridir. Temizlikte, kağıt endüstrisinde, ilaç yapımında, sabun ve deterjan yapımında kullanıyoruz. Evet, sodyum bikarbonat, yaygın adı yemek sodası. Sulu çözeltisi baziktir, antiasit özelliği gösterir. Gıda endüstrisinde kabartma tuzu olarak, yangın söndürücülerde, antiasit ilaç üretiminde, suların yumuşatılmasında kullanıyoruz. Kalsiyum karbonat, yaygın ismi kireç taşıdır, suda az çözünür. İnşaat sektöründe, harç yapımında bağlayıcı olarak, tebeşir üretiminde, cam üretiminde, ilaç ve gıda sektöründe, toprağın pH'ının düzenlenmesinde kullanıyoruz. Amonyum klorür, yaygın ismi nişadır. Bakın ismi nişadır. Asidik tuzdur, suda iyi çözünen bir tuzdur. Kuru pillerde elektrolit olarak, gıda endüstrisinde, öksürük şuruplarında ve kimyasal gübre yapımında kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Şimdi 2019 yılında TYT'de çıkmış soruya bakalım bu konuyla ilgili. Asit çözeltilerinin K, L ve M metallerin etkisi araştırıldığında bir deneyde aşağıdaki veriler elde edilmiştir. Buna göre metallerin en aktif olandan en az En az aktif olana doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi K metali HCl'le tepkimeye girmemiş, nitrik asitle de tepkimeye girmemiş. Tepkimeye girmeyenler, hiçbir şeyle tepkimeye girmeyenler kimlerdi? Soy metallerdi değil mi? Ve ne demiştik soy metaller? Altın ve platin demiştik. Soy metal yazalım şuraya. Sonra L metali HCl'le tepkimeye girmiş, nitrik asitle tepkimeye girmiş. O zaman L aktif metaldir. Hepsiyle tepkimeye girmiş. M metali HCl'le tepkimeye girmemiş fakat nitrik asitle girmiş. Ne demiştik? Yarı soy metaller HCl gibi asitlerle girmez. Nitrik asit, sülfürik asit gibi asitlerle tepkimeye girer demiştik. O zaman buna da yarı soy diyorum. Evet, soruda ne demişti arkadaşlar? En aktif olandan en az aktif olana doğru sıralayın demiş. En aktif olan L, L şuraya yazalım. En aktif olan L, sonra M, sonra K. Evet, hangisi şıklarda var? L, M, K, Denizli. Evet, Denizli arkadaşlar. Evet, bu konumuz bu kadardı arkadaşlar. Çalışmalarınızda size başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.